Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Telegram V I P grubunda paylaşmış olduğum bu yükselebilecek coinleri nasıl keşfettim, bunların yükseleceğini nasıl anladım, bu şekilde çok soru sordunuz arkadaşlar. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü önceliğimiz eğitim. Bu yükselebilecek coinleri nasıl anladığımı, aslında çok zor olmadığını sizlere anlatmaya çalışacağım bu videoda. Şimdi geçelim CoinMarketCap'e. CoinMarketCap'e geçtiğimizde market cap değerimizin iki trilyon iki yüz otuz iki milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı TradingView verilerine göre yüzde kırk ikilerde. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatına baktığımızda ise elli bin dolar olduğunu görebiliyoruz. elli bin dolar direncimizi zorluyor durumda. elli bin dolar direncini henüz geçebilmiş değil arkadaşlar. Eğer bugün elli bin direncini geçebilirse ve üzerinde kalabilirse grafikte de inceleyeceğiz zaten arkadaşlar. Oldukça güzel yükselişler bekleyebiliriz bir sonraki altcoin'lerimizde. Şimdi ise Telegram V I P grubunda paylaşmış olduğum altcoin'leri inceleyeceğiz. Onun öncesinde bir Bitcoin inceleyeceğiz. Bu arada Telegram V I P grubum ücretli değil arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında linkine ulaşabilirsiniz. Yararlanmak isteyen arkadaşlar kayıt olarak bu ve bu tarz paylaşımlardan yararlanabilirler. Öncelikle Bitcoin'in grafiğini açtığımızda Bitcoin U S D T paritesindeyim, dört saatlikteyim. Ondan sonra haftalıkta inceleyeceğiz. Şu anda elli bin direncimizi zorladığını görebiliriz. Bollinger Bandının ise tepelerine değmiş durumda arkadaşlar mumlarımız. R S I bir tık daha geldiğinde tepeye ulaşmış olacak. M A C D'ye baktığımızda da M A C D'nin yeşil yaktığını görebiliyoruz arkadaşlar. İndikatörlerimiz hafif şişmiş olsa da burada bir takım düzeltme ile birlikte indikatörler de kendine gelecektir arkadaşlar. Toparlanma sürecine girecektir. Önemli olan elli binin yukarısına atması ve bu elli bin bandında bir süre hareket etmesi olacaktır arkadaşlar bu şekilde. Şu anda kritik bir seviyedeyiz. Bu kritik seviyeden geri sekmesi durumunda ise tekrardan kırk altı bin beş yüze doğru geri çekilme ihtimali var. İlk desteğimiz ise kırk dokuz bin desteği olacaktır bu seviyeden sonra. Eğer geri çekilmeye başlarsa ilk olarak kırk dokuz bine gelecektir. Bu kırk dokuz binden sonra ise kırk altı bin beş yüze doğru yolculuk başlayabilir. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Eğer bu düşüş yolculuğunun başlamasını istemiyorsak elli binin yukarısında kalıp ve kendini onaylaması gerekiyor arkadaşlar. Direncin yukarısında kaldığını. Grafiğe haftalıkta baktığımızda ise nispeten dört saatliğe göre çok daha iyi bir grafik bizi karşılıyor arkadaşlar. Çünkü R S I'ye baktığımızda R S I'nin henüz tepelerine değmediğini görebiliyoruz. Bollinger Bandı'nın ise ortalarında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tam da Bollinger Bandı'nın orta bandın bir tık üzerinde ve üst banda henüz değmiş durumda değil. Üst banda doğru yolu var ve bu yolculukla birlikte altmış bin bandına doğru gidebilme ihtimali var haftalıkta. Eğer Bitcoin altmış bin direncine doğru yolculuğuna devam ederse dört saatlikte de güzel olumlu gelişmeler görebiliriz. Haftalıkta baktığımızda ise Bu yolculuğun mümkün olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Hem R S I'de hem M A C D'de hem de Bollinger'da bu yolculuğa gitmememiz için hiçbir sebep gözükmüyor. Burada da gördüğünüz gibi altmıştan da daha önceden geri sekişlerimiz gerçekleşti. Bu geri sekmelerle birlikte tekrardan bu kısmı deneme ihtimali çok yüksek olacaktır arkadaşlar. O yüzden bizim aslında ilk hedefimiz altmış bin direncinin üzerinde kalmak olacaktır. Küçük çaplı hedefimiz ise elli binin yukarısında kalmak olacaktır. Haftalıkta büyük grafikte büyük resme baktığımız zaman aslında bizim için önemli olan altmış binin yukarısında kalıp kendini onaylaması olacaktır haftalıkta. Çünkü hiçbir zaman kendini onaylamamış haftalıkta arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi sadece iğnelemiş altmış beş binleri ama altmışın yukarısında kaldığını kendini hiçbir zaman onaylamamış. O yüzden de geri çekilme yolculuğu gelmiş arkadaşlar. Grafik bize çok güzel anlatıyor aslında bunları. Şimdi CoinMarketCap'e geri dönerek Telegram V I P grubunda paylaşmış olduğum coinleri inceleyelim arkadaşlar. Bu coinlerin yükselişlerini nasıl anlayabildim ve bunları sizle nasıl paylaşabildim? Bu yükselişleri bir gün öncesinden, iki gün öncesinden bizler nasıl anlıyoruz? Grafiklere bakarak hem tecrübelerimi hem de grafik üzerindeki öngörülerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Paylaşmış olduğum Ethereum, A D A, B N B, X R P, Doge, Sol, D O T ve Uniswap'ta arkadaşlar. Yani anlayacağınız üzere ilk on coin'di. Bu ilk on coin'i takip etmenizi ve hacim gelebileceğini söyledim. İsimlerini yazarak sizlere belirttim arkadaşlar. Ve belirtmiş olduğum tarihten itibaren de çok güzel yükselişler geldi bu on coin'de. Neden peki arkadaşlar bu coinler yükseldi ve yükselmeye de devam ediyor ve ben bunları nasıl anladım? Hemen şimdi tekrardan Bitcoin grafiğine geçerek bunları size özetleyeyim. Öncelikle Bitcoin grafiğim her zaman önümde açık arkadaşlar ve o günde açıktı. Ayın otuz birinde paylaşım yapılmıştı. Tarihe baktığımızda da ayın otuz birinde bizim desteğimize değdiğini görebilirsiniz ve Bollinger bandında alt bandına değdiğini görebilirsiniz arkadaşlar Bitcoin'in. Yani bu civarlardaydı. Bu grafiğe baktığınızda bu grafik size ne anlatır arkadaşlar? Bollinger bandının alt bandına değmiş, desteğimize oturmuş. R S I'ye baktığımda R S I dip seviyelere yaklaşmış. Dip seviyelere yaklaştığını nereden anlıyorum arkadaşlar? Ve uzun süredir en düşük noktası kırk seviyesi olmuş arkadaşlar R S I'nin buralarda da gördüğünüz üzere ve R S I'nin dibine geldiğini de buradan anlıyorum. Aslında buradaki kısa grafikte. Yani kırktan tekrardan R S I'nin sekme ihtimali oldukça yüksekti arkadaşlar. Bollinger'ın da alt bandına değmesi ve desteğime de oturması burada aslında benim için bir alım sinyali olarak gelmiş oldu. Burada Silver Cross'umuzun oluşumunu da görebilirsiniz. Silver Cross oluşumlarından sonra ufak bir geri çekilme ve bu geri çekilmeden sonra güzel bir yükseliş görülebiliyor arkadaşlar. Buradaki Silver Cross'ta da gördüğünüz gibi ufak bir geri çekilme ve ondan sonra yükseliş gerçekleşmiş aynı oranda. Şimdi burada da ufak bir geri çekilme ve tekrardan yükseliş gerçekleşti Silver Cross oluşumunda. Aslında burada benim için mükemmel bir alım sinyaliydi Bitcoin'de. Sadece Bitcoin'de. Şimdi bizim amacımız sadece Bitcoin değil, Altcoin'ler arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de oluşacak bu yükselişin altcoin'lerde nasıl yansıyacağını düşündüğümde hem tecrübelerime hem de Bitcoin dominansına baktığımda anladığım şey ilk on coin'e hacim geleceğiydi ve Bitcoin dominansının düşmesiyle ilk on coin'e de hacim gelmesiyle fiyatlanmalar gerçekleşti arkadaşlar. Ethereum bin iki yüz dolardaydı. bin yedi yüz elli doları geçti sadece iki günde. E, Cardano da aynı şekilde yüzde onluk bir yükseliş geldi. İnanılmaz mükemmel bir yükseliştir arkadaşlar. Sadece bir iki günde. Keza B N B, X R P, Doge, D O T, Uniswap gibi coinlerin hepsi benim söylediğim tarihten itibaren yükseldi arkadaşlar. Bu yükseliş neden gerçekleşti? E, Bitcoin'in yükselmesiyle, Bitcoin dominansının düşmesiyle gerçekleşti. Hem Bitcoin fiyatı artıyor, piyasada olumlu bir hava var, hem de Bitcoin dominansı düşüyor. Bu dominansın düşmesiyle altcoin'lere akan para nereye gelecektir? İlk on coin'e gelecektir arkadaşlar. Aslında bu olayı anlamamdaki sebep de bu. Fiyatlanabilecek coin varsa bu ara, bu piyasada, bu şartlarda ilk on coin olacaktır. Hem tecrübelerime hem de analizlerime baktığımda bunu net bir şekilde görebildiğim için sizlere de iletmiş oldum. Şimdi Bitcoin'in grafiğine tekrardan baktığımızda kritik seviyelere ulaştık. Tamam, güzel yükselişler elde ettik. Hem Bitcoin'de hem de ilk on sıradaki altcoin'lerde güzel fiyatlanmalar geldi bu iki günde. Bu aslında bir vurkaç olayıdır arkadaşlar. Çünkü destekten alınır, tekrardan dirençte satılır tarzında düşünebilirsiniz bu olayı. Şu anda ise yapmış olduğumuz o kısa süreli trade olayının aslında satım bölgesine geldik arkadaşlar Bitcoin'de. Yani elli bin direncimize çarpmış durumda. elli binden tekrardan geri sekme ihtimali oldukça yüksek. O yüzden bunu göz önünde bulundurun arkadaşlar. Hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde. Gerçekten iyi karlarda olanlar varsa karlarını realize etmelerinde fayda var arkadaşlar. Karlarınızı her zaman alın. Karlarınızı her zaman U S D T şeklinde biriktirin. Eğer karlarınızı biriktirmezseniz bu piyasadan kazançlı çıkmanız oldukça zor olacaktır. Bunu tekrardan hatırlatmamda fayda var. Altcoin sepetlerinizden bahsetmiyorum arkadaşlar. Altcoin sepetlerinizi koruyun. Ama kısa süreli trade işlemlerinizde kesinlikle kar almak zorundasınız. Bitcoin buradan elli bin doların üzerinde kalır ve tutunursa, yoluna devam ederse sıkıntı yok. Ama elli binden tekrardan seker de aşağı doğru giderse sizin şu anda yapmış olduğunuz karlarınızın hepsini aynı seviyeye tekrardan geri inebilme ihtimali oldukça yüksek olacak. Bunu bu yüzden söylüyorum. Bu piyasada sabır etmeyi bilen, kar almayı bilen ve nerede alıp nerede satması gerektiğini bilen adam her zaman kazanır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.